Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Taha ile beraber Fall Guys oynuyoruz. Taha hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Kanka duo seçeyim mi? Galiba iki kişilik takım alabiliyoruz.
Olur, dua aç o zaman. Yoksa çok hızlı biter.
Hepinize koyacağız geçeceğiz inşallah.
Kanka ben senin yanında biraz fakir kaldım galiba ya. Sen zenginsin baksana.
<laughs> Kanka benim kostüm mister Beast'e benziyor.
<laughs> Bir iki kere oynamıştık bu Fall Guys'ı. Çok beğenmiştik ama videosunu çekmemiştik. Demek ki bugüne kısmetmiş. Kanka sağ tıkla kayıyorsun biliyor musun?
<laughs> Kanka bilmiyordum.
<laughs> Yürüdün birazcık ama.
Ben bu oyunu ilk defa oynuyorum yıllar sonra.
Ben de ilk defa oynuyorum. Bir el attıydım dün öyle yani.
Karı gördüm kaydım, kaymaz olaydım.
Kaya kaya gidiyorum ben. Bilmiyorum ya, dümdüz gittim. Allah! Oha!
Olmam lazım.
Kanka e, ileride hız şeyleri var bak, onları alırsan çok daha öne geçebilirsin. Şu an Şimşek McQueen gibiyim.
Ben hızlıyım.
Aa geçtim ben.
Evet, ben de gelebilirsem tabii.
Ha geçtiğimizde puan geliyor. on sekiz puan olduk şu an. otuz bir otuz bir puan olduk.
Ah geldim. <laughs> otuz bir mi? Harbi otuz bir falan.
<laughs>
Sıcı sıcı. Oy kazandık. Lan sol altta Patrick var.
Yengeç restoran mı?
Hayır, ben Patrick.
Sünger Bob yok. <laughs>
Ben şeyi görmüştüm, böyle yengeç vardı ya, onu görmüştüm.
Bu nasıl bölünmüş lan? Zıpla zıplaya mı geçeceğiz?
Wall Guys. Kanka
Nasıl tırmanıyoruz kanka? Ha sağ tıka basılı tutuyoruz.
şu an ben daha oyunu tam çözemedim.
Tamam.
Kanka aa, bura,
Ben zıplayamıyorum kanka, ben engelli miyim?
burası çok zor.
Kanka valla ne yaptım bilmiyorum.
<laughs> Kanka biz bu tur elenebiliriz ya.
<laughs>
Kimse atlamıyor amına koyayım. Atlayan düşecek çünkü. Ha?
Lan ya bittiriyorlar kardeşim ya.
Ana baba günü.
Ah, ah tırmandım.
Helal.
Sen de zor geçtin ha.
Ha geçti.
<laughs> Yaptın sonunda.
Yedinci olduk. on iki puan geldi.
Lan nasıl eğlendiler ya. <laughs> Müzikler. Zor bir şey gelmez inşallah dedikten sonra karışık bir şey geldi herhalde.
Bu ne? Ha.
Ha bu şey değil mi lan? Ama <laughs> dönen pervane var kanka orada.
<laughs> Kanka o pervane birimizin götüne girecek.
İnşallah. Aynen inşallah götümüze değmez. Kanka bir de aralardan düşmez inşallah.
Allah.
Lan o.
Dur ne oluyor? Kiraz var, portakal var.
Ha, kısa süreliğine gösteriyor mu yoksa?
Aynen yanıp sönüyor. beş saniye sonra ne oldu açık.
Biraz e, şey kirazla şeyi biliyorum nerede olduğunu.
Şu an iki tane var zaten, kolay. Kirazın altındayım ben.
Hayır!
Lan! Hayır.
Lan <laughs> fırlattı beni.
Hayır. <laughs>
Kanka benim için kazanman lazım.
A few moments later.
Ben sana söyleyeceğim. T- Tabloya bakıyorum. Ben...
Au!
Hayır!
Ulan.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Neyse.
Kendinize iyi bakın.
Olsun kanka, ilk elin günahı olmaz derler. Sen Patrick olsaydın, ben de Sünger Bob olsaydım. <laughs> Şu an yani bir donumda U F O var, başka bir bok yok.
<laughs>
<laughs> Aga be. O bu nasıl bir şeymiş lan? Bu çok kolay la.
Kanka kapılar kapanacak.
Kapılar kapanıyormuş.
Kapıların Allah götüme girdi.
<laughs> Sana bittiriyor gerizekalıları.
<laughs> Lan!
<laughs>
Oh tamam. Kanka çok hızlı kapanıyor, bir dakika.
Toplar da
Oğlum. Amına koyayım.
ama ne ortada şeyler var. <laughs>
Ta bunlar bizi mal eder, bir dakika.
Bak geçtim.
Lan! Oh tamam.
Hayır, duvara düştüm. Ah, sonunda geçtim.
Lan ben de geçtim ama on dokuzuncu oldum galiba. yedi puan. Ne, ne la bu nasıl bir skin oğlum?
on yedi mi?
Lan elendik.
Harbi abi. Ne? Ne?
<laughs>
Nasıl abi?
Elendik. Ya ta ben seninle takım olmak istemiyorum.
Ya sen en, en sonunda sen geldin ama ben ben geçtim.
<laughs>
Sen yavaş olduğun için kazanamadın.
Neyse bir el solo açtım.
Kardeşim eline vermeyeyim, hızlı biter.
Lan bu oyun yüz kişi oynanmıyor muydu? Ben mi yanlış biliyorum?
Evet, yüz kişi de oynanıyordu. Kocaman böyle tablo vardı böyle. Demek ki artık oynayanı biraz azalmaya başlayınca yüz kişi yok kadar dolmuyor. O yüzden az odalı falan yapmışlar.
Aynen aynen. Şuna baksana, beden sırasında gibi.
<laughs> Her beden sırasında gibi.
Aa, sakın götümden tutma.
Lan bu zıplatmıyor.
Lan nasıl zıplatma? Ha!
Ah be.
<laughs> Aha. Nereye gideceğim?
<laughs> Topu atıp duruyoruz.
Atlayamadım. <laughs> Hop. <laughs> Kanka daha kimse bitiremem.
Lan topuna çarptı kafa.
Aha çıktım.
Geçtin mi?
Oh. Ah kolaydı.
Ya abi ya şans.
<laughs>
Bas! <laughs> Elenirsem o- oyundan çıkacağım vallahi sinirden.
Aha.
Aha geçtim.
Helal. Lan bir kişi kaldı, o da geçemiyor bunu koyayım.
Lan bu bot mu yoksa ne yapıyor bu?
Kanka. Botlar bundan iyi oynar ama. Sağ baştan say.
Lan yanındayım. <laughs> Bir, iki, üç. Oh, geçtim.
Murat. Hayır.
<laughs> La hayır yani.
<laughs>
Tek kazandı ya, bu da şansa bak.
Amına koyayım.
La. <laughs> Lan abi blokluyor beni.
<laughs> Açıl. Açıl. Hayır.
<laughs>
Lan buraya geliyorum, oraya açılıyor. Oraya gidiyorum, buraya açılıyor. <laughs>
Ya zor.
Bana koyayım. Nereye gideceğim ben?
Oh geçtim.
Oha. Tost oldum. Kanka hala geçemedim oraya.
Ah duvara çarptım. Oy geçtik. Baba Pro.
Ben de geçtim.
Oy evet abim de geçti.
<laughs> Zenci var bir tane.
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayın.
Kanka bu bölüm nasıl bir bölümmüş lan? Altımızdaki bloklar mı kırılıyor?
Aynen aynen öyle bir şey şu an. Kanka bu biraz zor ama ya. Oğlum bu ne?
Lan kırılıyorlar.
Ha. <laughs>
<laughs>
Oğlum çok gerici. Daha yirmi saniye var. Yoksa Algos düştü mü? Allah ben düştüm.
Evet. Yes. Kazandım. Mehmet Baba.
Hayır.
Yere düştü.
Hayır.
Aa, aa ben mi kazanmışım?
Lan. <laughs> Ya ta göte bala geçiyorsun şimdi.
Nereden oynamayı biliyordum kardeşim biliyor musun?
Nerede?
Son oyuncuda Herobrine Chamber vardı. Altımızdan bloklar kayıyordu yürüyünce.
Ya bu hep gate crash geliyor ama ya. Eskiden böyle zıplamalı falan bir şeyler vardı.
Harbi oğlum başka.
Dinozorlar falan vardı.
He, Aqua Park gibi yerler var.
Ya biz orayı istiyoruz.
Elimizde yok.
Elinize vereyim o zaman. O yok bu yok.
Lan solda bak brokoli kardeşler var.
<laughs> Kanka ev var benim arkamda. <laughs> Adam ev amına koyayım. Açın şu kapıyı.
Hop birinciyim. Hayır ya birinci olamadım.
Ha- hayır ya. Atlayamadım. Atlayamıyorum.
Üçüncü oldum kanka ya.
Kaysam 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 hop atlasam tamam.
Oy.
Aha.
Her şey var.
Pool party geldi lan.
Aa, su, sulu şey istiyorduk, su geldi harbi.
Harbi. Ta iyi adam sözünün üstüne gelirim. Yarış var galiba. Tur atmamız lazım. Kanka şu kaçan şeyleri toplamamız lazım. Bir dakika.
Nasıl yani? Alıp ne yapacağız şimdi bunu? Elimizde mi tutmaya çalışacağız? Ha time held diyor. Ne diyor?
Ha, onu elinde tuttuğun süre boyunca üstteki şey doluyor. Dur ben bir...
Ay bırakın lan elimdekini. Lan beni kovalıyorlar.
Tamam. Ben aldım onu.
Bırakın beni. Bırakın beni.
Lan elimden aldılar. Ver lan kaç.
Lan bırak- Hayır elimden düştü.
Aha. Tamam tamam.
Elimden düştü.
<laughs>
Aa yirmi yedi puan kazandım.
Yam yam gibi geliyorlar amına.
<laughs>
<laughs> Adam ne yapıyorlar?
Bu.
Haritayı geziyor amına.
Oha. Bu ne oğlum? İkinci raftaki hepsi gitti. <laughs> Ne olur farklı bir şey. Aha lan oğlum o şey gelseydi böyle.
Aha.
Tüplü böyle.
Bu ne lan? Bu gelmemişti. Diğeri gelmişti ya. Yalan.
Harbi oğlum bu gelmemişti.
Şu çubuğu mu takip edeyim? Meyveleri mi takip edeyim? Dur. Portakal var.
Çaprazımda da şeftali. Yanımda da şeftali varmış. Şeftali sever misin daha? Üzüm, üzüm, şeftali, muz var çaprazda.
Bir de zıpla.
Karpuz.
Üzüm şey.
Karpuz nerede lan?
Üzüm, muz.
Karpuz en köşede.
Karpuz gelmez işte.
Ne geldi? Karpuz geldi ananı sik.
Anam. <laughs> Karpuz neredeyse.
Kanka en köşede. Benim yanıma gel.
Abi abi ne alaka ya? Double kill attım. Ha? Ne?
Ne oldu lan?
Biz gitmedik. Ne?
Nasıl ya, ben gittik diye oyundan çıktım.
Lan ne?
<laughs> Direkt ciddi ciddi M S C'ye basıp çıktım.
Yalan söyleme.
Ta birinci olabilirsin, sana inanıyorum.
Kafa attım yani.
Evet abi.
Ne yapayım, kafa atıp duruyor.
Tamam. Kardeşim sen bu oyunu niye oynuyorsun ya? Boş ver, sana göre değil bu oyun.
<laughs> Boyu yetmiyor mu?
<laughs>
Kanka bir deliği tutturamıyorsun ya.
Şuraya.
Kanka son bir kişi kaldı ya. Hop. Ah be.
Tamam, o da kaldı.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Ve o bugünden sonra bir daha Fall Guys girmedim.